Dostlarım selamlar. Yine Backpack Battle'da karşınızdayım. Şimdi Wooden Buckler'ı yine alalım. Zırhı ne kadar severim bilirsiniz ve bir adet Healing Herb her zamanki gibi alıp rolleyelim. Bir defa aklımdan fena şeyler geçiyor. Ben de dedim ki neden denemeyelim. Şimdi bunların hepsini almak istesem de süpürgeyi falan almak istemiyorum. Ama burada bir adet bundan alıp böyle yapmak daha mantıklı ve sanırım Lucky Piggy'yi de alıp böyle koyuyor olacağım. Yani nasıl koyduğumun çok önemi yok aslında da. Aslında şöyle yapıp şöyle yapsam okey midir? Okeydir. Devam. Şimdi zırhım var, hasarım var. Arkadaşlar Piggy Bank bana 2 adet can verecek. Yıldız başına. Bu bana yenilenme verecek ve Lucky Clover'ın muhabbetini biliyorsunuz. Backpack'in içinde arkadaşlar her bir Lucky Clover başına benim hasarım ve kritik oranım %10 artacak. Yani şu an için bir tane var. Olsun, yoktan iyidir. Adamın staminası yetmeyecek. Yetmedi de. Şimdi burada her zamanki gibi bunu bir alalım. Buradan benim ek istediğim hiçbir şey yok. Bir adet yer alalım ve bunu aslında bunu bir anda satıp 4'e dönüştürmem yok mu? Bir şey diyeyim mi? Net var bu arada. Zaten bunu sağlayacağız ve bunu kesinlikle Hero Sword'a dönüştürüyor olup bu şekilde devam edeceğim. Bunlar aynı zamanda silahlarının bir hasarını arttırıyor ve bunu Hero Sword'a çevirmek fena bizi öne geçirecek. Şimdi bu adamın zırhı var. Okey. Whetstone'u ve 2 tane Wooden Sword'u var. Bu defa benim de yenilenmem yok derken muzumla bir kesiştim. Ama kaybettik burada. Abi o iki Wooden Sword fenasal güçlü ya. Şimdi yere elde ettik, tamam mı? Burada bir adet daha bundan alıyor olacağım. Garlic şöyle yapsak mı ki? Hatta daha iyi bir fikrim var galiba. Garlic alsak, bunu böyle koysak, bunu böyle değil de bunu böyle, bunu böyle koysak. Tamam, bu şekilde gayet tatlı ve bir kere daha yeniledim. Havuç istemiyorum. Yani burada daha alabilecek bir şeyim yok. O yüzden kum alıp bir kere daha yenileyeceğim. Sanırım bunu da alıyor olacağız. Doğrudan arkadaşlar Hero Longsword'a doğru koşuyoruz ve bu bence harbiden mükemmel bir olay. Şimdi bu adamı arkadaşlar blind attığım için bana herhangi bir hasar çıkartamaz. Ama burada sıkıntı Poison'a karşı güçsüzüz. Biraz hızlandıracağım burayı. Çabuk bitsin diye. Büyük ihtimalle bu adama karşı kaybedeceğiz. Demiştim. Arkadaşlar Poison'a karşı inanılmaz güçsüz oluyor Ranger. Şimdi bunu aldık değil mi? Bunu böyle yapalım. Bunu böyle koyalım. İkinci bir tane daha almak yerine bunu da alalım. Ve bir kere daha yenileyelim dostlarım. Healing Herb değil de. Abi bunu almak trigger oranını arttıracağı için şunu şu şekilde yapıp patates etmeyelim değil mi? Onun yerine şöyle yapalım. Tam olarak aklımdan geçen muhabbet şu. Bunu böyle koyacağım. Bunu böyle koyacağım. Ardından Piggy Bank'i böyle koyup Piggy Bank'te bunun yan yana gelmesinin hiçbir olayı yok arkadaşlar. En azından şu anlık böyle yapacağım. Bunu böyle koyacağım. Ve devam edeceğim. Şimdi bunun içindekilerin arkadaşlar triggerlanma oranı %10 daha fazla oluyor. O yüzden gayet okey. Daha böyle ekstra istediğim hiçbir şey yok. Bu kendi başına taşıyacaktır. Şimdi bu adamla durmadan yani spike odaklı gitmiş. Adamın hasarı yok yani. Benim bu adama karşı kazanmam gerek. Aynen öyle. Gayet tatlı. Şimdi Hero Longsword kendi başına bir silah arkadaşlar ve işin güzel tarafı şu ki bunu böyle yapacağım. Diyor ki bak 5-7 vuruyor. Yıldız başına da artı 4 hasar kazanıyor. Da bunu böyle yapsam ekstra bir şey yok değil mi? Ama burada eldiven koyup bunun trigger'ını arttırabilir. Buradan bir luck daha alıp bunu böyle yapıp bunu böyle oynayabilir. Ve buraya bir muz daha koyabilirim gibi geldi açıkçası şu an. Şöyle yapsam, şöyle oynasam, şöyle oynasam. Bunu bir tık yukarı kaldırıp bir de ek olarak şöyle yapsam sanırım benim için gayet tatlı olacak. Devam. Bunu Lucky Piggy'ye çevirmemiz gerek aslında. Değil mi? Peki bunu nasıl yapacağız? Asıl soru orada başlıyor. Bunun bir kere orada kalması gerek. Hadi bunu ben bu şekilde boş versem diyelim ki. Ya da şöyle mi yapsak ya? Aynen böyle yapsam. Bunu böyle koysam. Bu defa zırhı nereye koyacağım ama asıl soru orada başlıyor. Yok ya. Hani bu böyle olsa. Ya da daha iyi bir fikrim var. Diğer tarafa doğru da yönlendirebiliriz aslında. Değil mi? Ama bunun içindekilerin triggerlanması işime yarayabilir. Böyle yapsam. Tamam mı? Bunu da böyle koysam. Tam olarak bu muhabbet şu şekilde işime yarar. Ama burada bunu bile yapabilmek için bunu bu şekilde koymam gerekiyor. Daha doğrusu bu şekilde, bunu bu şekilde. Bunun bu üçünün birden içinde olması gerekiyor. Bunu böyle koyuyoruz. Ve hatta daha iyi bir fikrim var. Bunu böyle koyacağım. Hızı artacak. Lucky Piggy burada olsa. Bunu ben gene sığdıramadım sevgili dostlarım. Vallahi billahi ben bunu sığdıramadım abi. Tamam hadi taş da gelsin. Hasarı arttırsın. Kumu da koyalım. Sadece bir el böyle gireceğim. Bunu zaten alırız abi. Gerek yok. Şimdi bak bu adamın guvurtu var. 5 item aktivasyonu başına 9 hasar, 9 can yenileyecek. Saldırdım. Hero Longsword'un bizi taşıması gerek. Hani sadece zırhsızlıktan kaybetmiyorum bence. Bana can yenilenmesi ve ekstra trigger lazım. Şimdi yeri elde ettiğimize göre bunu tekrardan böyle yapacağım. Bunu böyle koyacağım. Ve burada bence şu şekilde oynayabilir. Guburt'u almama gerek var mı bilmiyorum. İkinci bir havuç alsak durmadan ek yenilenme sağlayacak değil mi bize? Bunların şu an iyi gibi durumu.
Ve burada her şekilde muz almam gerek. O yüzden böyle yapacağım. Bunu koyacağım. Ve bir adet roll'a basıp bunu ve o bebeği alıyor olacağım. Şunu yani. Ve daha iyi bir fikrim var sanırım burada. Sen gene, sen ama sen değil. Sen gene gittin. Bunu bu şekilde koydum. %10 daha fazla triggerlansın diye bunu da böyle koyacağım. Nasıl koyduğumun bunu inanın hiçbir önemi yok. Hadi bunu da böyle koyalım abi. Bunu kesinlikle alacağız. Şimdi benim kazanıyor olmam gerek abi. Şimdi adamda Spear var ve Shovel var. Bir de Leather Armor var. Bu artık bize zaten gem vereceği için gemler kendi başına bile taşıyabilir bizim. Sadece zırh ve can çalmaya ihtiyacım var. Onu da nasıl yaparız bilmiyorum. Onun dışında problem yok. Bize regen lazım. Bu muzlar kendi başına yetmiyor çünkü dostlarım. Dediğim olay, sen geliyorsun ve bunu buna koyup bunu da ekstra böyle yapacağım. Flow sıfıra dönüşsün. %20 ihtimalle arkadaşlar bir mana kazanıp rakibi bir inflictleyecek. Yani rakibi donduracak arkadaşlar ve itemlerin triggerlanmasını %30 azaltacak. Bunların hiçbirini istemiyorum. Belki bu olabilir ama şu anlık gerek yok. Rolledim. Baba bir anda buna dönmedim mi? Kanıma giriyor oyun. Sen geldin. Baba seni de aldım. Bak bir şey değil mi? Bu 5'e gayet okey. Bunu alıp böyle koyuyor olacağım. Ve sarı ne yapıyor? %10 daha hızlı saldırıyor. Hadi koydum abi bu şekilde. Devam. Buna yer var mı aslında? Ama bu kendi başına yapacağı için sıkıntı yok. Bu adamın feci bir yenilenmesi ve hasarı var. Ama bu defa benim de yenilenmem var. Wooden Buckler bizi bir süre taşıyabilir. Her şeyden öte Colt var. Bütün itemlerin %2 daha az triggerlanıyor olması, daha yavaş triggerlanıyor olması güzel. Ve stack 5 oldu. Yani stacklendiği için bak inanılmaz yavaşladı bir anda. Hızlandır abi. Güzel. Şimdi şu bebe parasını çıkarttı. Ne veriyor? %30 ihtimalle veriyor ve tekrardan bir tane daha var. Burada bunu alsak tatlı olabilir biliyor musunuz? Ve sanırım ben evet deyip bunu alıyor olacağım. Of! Of kine of. Baba sen geldin, sen geldin. Yeniledim. Yer istiyorum artık. Rolledim. Bunu var ya gönderip bir anda bunu almam yok mu? Sanırım bunu her şekilde alıyor olacağız. Şu anlık sadece bana yer lazım arkadaşlar. Bunu böyle koy abim. Bunu böyle koy. Bunu böyle koy. Bunu şu anlık sat. Bir tane yer vermelisin bana. Sen gittin. Bir kere daha rolledim. Bir kere daha rolledim. 3 verdi ama yer yok. Hem de fena bir yer yok. Bu burada kalmalı değil mi? Bunu böyle yapsam. Bunu böyle koysam değil mi? Bu her şekilde kalmalı. Cem'i de her şekilde koymalı. Yenilenmeyi ve sarı olanı da bu şekilde koyabilirim. Taşa sanırım gerek yok ve bu şekilde oynamak gayet yeterli gibi gözüküyor.
Aynen. Şimdi bunun için 2 tura ihtiyacım var. 2 tur sonra ejderhaya dönüşecek. Bu adamda Holy Spear var. Holy Spear abi zırh delen bir bebe. Eğer hit vurabilirsek içinden geçeriz ama hani cleanladığı için sıkıntı yok. Yani yine canını feci yaktık aslında ama istediğimiz olmadı. Bunu alırsam satarım. O yüzden bu turluk almayacağım. Sen bir git abi. Sen bir gel abi. Hatta şöyle mi yapmalıyız? Seni ve seni koymalı. Ne bu abi? %10 can çalma. Sen geldin. Burada kritik atmak da gayet tatlı gibi duruyor aslında. Değil mi? Ya tek item odaklı gitmek kötü. Ejder zaten bizi taşıyacak burada. İkincisine gerek olduğunu düşünmüyorum. Can çalma bir tık okey. Onun dışında bir kere daha rolleyip ikinci bir yer bulmam gayet tatlı. Hani bu yeri düzeltsek belki bazı şeyler fark edecek ama şu anlık gerek yok. Bununla falan atıyor olacağım yani. Bak mesela bu adam gibi yapsak fena güzel olur. Saldır abi. Buna karşı da kaybetme ihtimalimiz var. Ama buna karşı bu defa bizim inflict muhabbeti işe yaradı dostlar. Ejderim geldi değil mi? Ne yapıyorsun? Yok. Bunu her şekilde biz bir alacağız. Ardından baba üzgünüm ama sen bir gidiyor olacaksın. Başka kritik verebildiği hiçbir şey yok. Bir bu bebe var. Bunu bu şekilde koyup bunu böyle yapıyor olacağız. İki sarıyı böyle koyacağım. Zırh üstündeyken çünkü bunlar stun'a karşı falan direnç sağlıyor. Hani %10 saldırı okey aslında da koyabilecek. Bunun %10 daha hızlı saldırması sanırım bir tık daha çok işime yarayabilir. Bunu satsam buraya var ya düzenlesem olabilir aslında. Şu an sadece can çalmaya ihtiyacım var. Bunun yerini böyle yapacağım. Yeterli olacak gibi gözüküyor. Bunu her şekilde alıyor olacağız. Ve bunu hadi sat. Buraya bir sarımsak daha koy ve devam et. Şu an belki olabilir. İkinci bir silaha da ihtiyacımız var. O ayrı bir konu. Ama burada Chipped Topaz değil de Ruby Belt okeydir yani. Direkt Empower alacak. Empower da direkt buna gidecek. Yani bu bizi kendi başına taşıyacaktır arkadaşlar. Güzel. Şimdi bunu alıp bunun yanına koyacağım. Corrupted Armor olsun istiyorum her şekilde. Corrupted Armor'a aşığım biliyorsunuz. Bunu böyle koy. Hadi bir kere yerine. Goobert istemiyorum. Bu gayet kafi bir olay. Bire alabileceğim herhangi bir şey var mı? Yok. Ama ikiye taş almak bunun yerine okeydir gibi duruyor.
Taşlar daha hızlı atılsın arkadaşlar. Şeyi merak ettim ama dur. Aynen. Bunların yan yana olması gerek. Yani olay şu şekilde olmalı. Devam. Hatta burada ikinci bir kritik daha alsak okeydir. Şu luck muhabbetini de hiç bulamadık. Sadece zırh koyduk. Ya Poison'a karşı bir güç almış olmam güzel. Mesela bu adamın da hiç silahı yok ama adamda Goobert var. Ve sadece 3 saniyeliğine belki bir şey yapacak. Şu an benim gayet iyi olmam gerekiyor ki Corrupted Armor'da fena can yakacak. Bunu bunlarla yer değiştirmem gerek. O ayrı bir konu. Bak mesela zırhı geçemedi arkadaşlar. Bal kaymak. Dediğim muhabbet, bir de burada sanırım buna can çalma vermenin vereceği keyfi tahmin dahi edemezsiniz dostlarım. Kanki rakibi inflictlemenin mantığı yok. Bir de ek olarak bunu alıp buraya koyuyor olacağım sanırım. Aynen. Bunu artık atabiliriz. Hiçbir işimize yaramayacak çünkü. Şöyle olmalı. Bu burada olmalı. Bu burada olmalı. Ne bu? Silahlar daha böyle %10 hızlı saldırıyor. Tamam, hadi bu böyle olsun. Nereye koyduğumuzun önemi yok. Bunu böyle yapacağız. Zırhtayken 5 mana kazandığında 2 zırh verecek. Mana odaklı bir şeyim var mı? Yok. Bunu böyle yapmak okeydi. Rolledim. Ek bir şey istemiyorum sanırım. Aslında bunu alabiliriz. Gel. Şundan hiç bulamamış olmak beni çok üzüyor. Bu adam mesela full zırh odaklı gitmiş. İnşallah kazanırız. Ki kazanıyor olacağız yani. Burada ejderhanın bizi taşıyor olması gerekiyor ki taşıyor da. Kardeşim sağ olsun. Şimdi bak onlar iyileşti. %10 daha hızlı saldıracak. Bir de bu buna can çalma verdi. Peki bu aynı muhabbeti buna veriyor mu? Veriyor. Ama bunları böyle koyarsak feci sıkıntı yaşarız ya. Bir dakika. Bunu ben böyle yapsam bu bunu etkiliyor mu? Etkiliyor. Bilsem daha erken koyardım. Hatta ben var ya burayı bir temizleyip en baştan yapsam benim için çok daha tatlı olabilir. Şimdi kanka sen de bir base'e git. Şimdi kardeşim bak sen bu 3 sırada değil burada bir olmak zorundasın. Şimdi ejderha ile bu birbirine destek olduğu için ikinci bir eldiven koymanın mantığı yok gibi gözüküyor. O yüzden eldiveni şu şekilde koyacağım. Aynı zamanda da oku tam olarak bu şekilde koyuyor olacağım. Gayet tatlı. İçinde bulunmasına gerek yok diye düşünüyorum. Kritiklerden biri burada. Kritiklerden Muz kardeşim gider misin? İkincisi de burada kalsın. Peki bunu böyle yaptığım zaman bunu da etkiliyor. Gayet tatlı. Peki böyle yapsam ek can alıyorum. Güzel. Peki bu buna ekstra bir şey veriyor mu? Bunun bu şekilde olması sanırım çok daha mantıklı. Bu boş kalan kısma da meyve sebzeyi yerleştirebilirim gibi gözüküyor sanırım. Şöyle bizim için sanırım bayağı bir verimli olacak. Hatta daha iyi bir fikrim var. Buraya da blueberry koyarsak okeydir. Geri kalanını nasıl koyduğumun çok bir önemi yok açıkçası.
Ha, bunu almak istiyorum. Çünkü bana deli gibi yenilenme verecek ve empower verecek. Ve yenilenme sanırım şu an istediğim şeylerden biri. Bir kere daha rolledim. Bu kesinlikle okeydir. Okey okey değil, bu mükemmel bir olay. Şimdi bunun yanında olması gerektiği için bunu bir kere böyle bir koyacağız. Ve bu buraya gelecek abi. Şimdi muzu böyle koyacağım. Bunu böyle koyacağım. İkisi birden buff alacak. Ve hatta daha iyi bir fikrim var benim burada. Dur. Yok. Havucu böyle, bunu böyle ve bunu da sanırım böyle yapıyor olacağım. Ek bir yere ihtiyacım tabii ki olacak burada. <laughs> Çünkü bunları da koymam gerekiyor. Hadi bunu buraya koyduk. Peki ben bunu bir sıra böyle alıp böyle yapsam ne olur? Gayet tatlı olur. Ve bunu çeksem. Bunların yan yana kalması gerekiyor. Ya da bunu böyle yapsam. Yok, hayır. Bu şekilde kalmalı. Kritik burada durmalı. 5 burada durmalı. Şimdi bunu belki satabilirim. 1 yapıyor ama gerek var mı? Yok. Ve bunu harbiden koymak zorundayım yani. Ve sanırım bunun yerine koymak gayet kafi. Üstüne koydum. Bir de taşı koydum. Okeydir sanırım bunu almak. Fena okeydir hem de. Kumu göndersem, tamam mı? Bunu buraya çeksem. Ardından bunu böyle koysam. Bu bebe burada kalsa. Değil mi? Ardından taşı bu şekilde koysam. Sadece bu turluk bunu böyle koysam okeydir diye düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Hala tek silah oynuyorum. Ama Ruby Whelp ve bu kendi başına yeterli. Empower direkt geliyor. Yani sıcaklık bütün itemlerimi %2 daha fazla triggerlıyor ve bu combo kendi başına taşıyacak. Üstüne bir de can çalmam var ve Corrupted Armor'ım var. Gayet verimli diye düşünüyorum ki bak mesela köpek gibi can çalma ve Pineapple'ın falan içinden geçtik. Ha, iyi oynarım, kötü oynarım onu bilmiyorum. İkinci bir kritik daha ister miyim? Bunu istediğimi bir kere biliyorum. Fazladan stamina göz çıkarmaz. Bunu böyle koysam. Ay ay. Sanırım ikincisine gerek yok ya. Rolledim. Oy, bunu bir de buna çevirmek mi? Sen ne diyorsun ya? Neymiş abi bu? Zırhtayken rakibin yenilenmesini azaltacak. O zaman geliyorsun. İkiye alabilecek ekstra bir şeyin var mı? Var. Sen geliyorsun. Seni de alacağız. Devam. Başlat abi. Şunun verdiği yenilenme, bir de bunu dönüştürdükten sonra bayağı patlatacağız. Mesela bu adam Poison oynuyor. Poison'a karşı bu bayağı güçlü. Bak direkt 20'ye çıktık. Ama can çalmam ve zırhım var. Ve bak Poison azalacak. Her şeyden öte Cold'um var arkadaşlar. Bak.
Hide dedim. Adam Pandemonium yapmış. Poison Goobert yapmış. Poison'u var. Can çalma oynuyor. Bir de Holy Armor'u falan var. Ve bak bizi yenemedi bile. 150 canın altına düşemedim. Poison'um 49 olmasına rağmen. Şimdi Start Survival Mode diyelim. Bu iki combo kendi başına bizi taşıdı. Çok iyisin abi bu arada. Şimdi bu ikisi bayağı verecek. Ve her 4 saniyede 2 buff çalıp ne regen mi yapacak? 7 tane yaptığında da 80 can kazanıp 5 empower kazanıyor olacağım. Ha bunu da koymak isterdim. Tam olarak bu şekilde ya da bu şekilde feci verim sağlardı. Ama tahmin edebileceğiniz üzere yerim yok. Sen buraya gittin. Rolledim. Aslında bir tane daha alsak böyle can çalmalı hiçbir şeyim yok. Ananas şöyle yapsam. Ananas almak ister miyim? İstemem. Sarı hala istemiyorum. Öncelikle şunu bir üzerimizden çıkartalım. Rolledim gene. Oy, ikincisi olabilir. Sanırım bunu buna dönüştürüyor olacağım. Nasılsa yerim var. Ve sanırım şöyle yapıp, değil mi? Ortaya bir de blueberry koyacağız. Daha fazla verim olacak. Rolledim. Diyor ki %70 ihtimalle inflict sağlarsın. Rolledim. Ve başlattım. Zaten bu saatten sonra sıkıntım yok. Muzlar yerini kaybetsin ve burada Heroic Potion elde edelim. Adamda bak 4 Ruby Whelp var. Buna karşı kazanamayabiliriz. Ama tabii belli de olmaz. Şu Wolpertinger'lar can sıkıcı. Ama kazanırsak fena olur ki benim zırhım ve yenilenmem daha yüksek. Bu yüzden kazanıyor olmam gerek demiştim. Şimdi bu adam neden kazanamadı biliyor musunuz? Bundan kaynaklı kazanamadı. Bana stun atıyor. Ve işin güzel tarafı arkadaşlar bak benim empower'ım var. Ve can çalmam var ve Gemstone'lar inanılmaz güçlü. Adam diyor ki %30 ihtimalle mana kazanıp rakibi inflictlersin. Ha tamam kazanamadı okey. Adamın zımbırtısı yetmedi. Vallahi keyfe geldim ha. Oturttuk yani adamı. Harbiden oturttuk. Devam. Bu kadar güçlü olmasını ben de beklemiyordum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Peki burada ikinci bir tane daha bundan almam ve tam olarak bunun yanına koymam yok mu? Denemeye değer mi? Denemeye değmez. Ama burada bir adet can çalma var %20 ihtimalle. Bunu da böyle koysam, bunu da böyle koysam. Zaten dönüşeceğini düşünüp bir de bunu koyup ekstra can çalma alsam. Şunu var ya çok alasım var ya. Hemen yanına koysam böyle ama hani crit olan yerlere falan koymam gerekecek. Yani böyle falan koymam gerekecek. Gerek yok. Şimdi Torkilla alsam, Torkilla kardeşim hani bütün her şeyi okey verecek. Ve diyor ki itemlerin triggerlarını arttırıyor ve rakipten luck siliyor.
Her 3 saniyede bir yıldız itemleri %5 daha fazla triggerlıyor. Yani şöyle oynayabilir. Can çalmayı arttırabilir. Üzerindeki Ruby Whelp'i mi yapabilirim? Ama sanırım rolleyeceğim. İkincisini kesinlikle istiyorum abi. Kritik vuruyor çünkü bu. Hatta daha iyi bir fikrim var benim ya. Abi bal kaymak yani. Harbiden bir şey değil mi? Bal kaymak geldin sen. Şimdi Health Potion'ı nereye koyacağız? Asıl soru orada. 5 değil mi? Ben bunu bir kere böyle koysam. Böyle ve böyle yapıp bir de üstüne böyle koysam. Abi ikinci sarımsağı atsam ne olur ki? Bir de bunu da etkiliyor yani. Yıldız vermiyor ama. Yani silah muhabbeti gerek oraya. Bunu falan satabilirim aslında da gerek yok. Bir kere bu ve bu olmak zorunda. Yok. Sen geldin. Bu şekilde daha değerli gibi geldi sanki. Nerede olduğunun önemine bakmadan böyle koyalım. Bunu da koyabilecek hiçbir yerim yok derken bunun üstünü gördüm. Devam ettim. Arkadaşlar 3 saniye bir regen kazanıyor ve 7 regen de canını yakıyoruz. Şimdi Vampiric Armor'ı var. Can çalması var. Crossblade var. Bu adama karşı benim kazanamıyor olmam gerek. Ama belli olmaz dostlarım. Can çalmam yüksek çünkü. Hasarım da yüksek. Stamina zımbırtısı da yüksek. Demiştim. Devam. Şimdi ikinci bir inflict daha geldi. Hadi bunu koy. Aslında zırhı alıp tam bunun yanına koysak olabilir. Ya da Holy'yi alıp böyle bunların sağına soluna koysak feci işe yarar. Değil mi? Gerek yok ama. Yeniledim. Ha, belki gerek vardır, bilmiyorum. Bunu koydum abi. Bunu istemiyorum. Sen geliyorsun. 7, 8 ve 9 oluyor ve burada sanırım bu bebelere bir can çalma daha koyacağım. Nereye koyduğumun çok bir önemi yokmuş diye düşünüyorum. Böyle koyacağım ve devam edeceğim. Can çalma oranım artsın. 20 can ve 2 can çalma kazanmak okey. Adamda Ruby Whelp ve Holy Spear var. Üstüne bir de Hero Longsword var. Tek silahtan bence yeteri kadar iyi geldim. Belki başka şeyler de koyabilirim. Bilmiyorum ama hani Ruby Whelp artı bu beni taşıyor gibi geliyor açıkçası şu an. Ha, can çalmayı buna koyacaktık. Ayrı konu. Bak inanılmaz güzel geçti fight. Bize daha fazla yenilenme de lazım olabilir. Şimdi bunu alsam koyacak yerim yok değil mi benim? Sen gittin abi. Sen de gittin. Sen de gittin. Sen buradasın. Sen buradasın. Sen de buradasın. Nasıl koyduğumun bir önemi olduğunu hala düşünmüyorum.
Böyle ve böyle gayet okey. 4 de burada. Sanırım böyle yapabilir. Ya da ikinci bir silah daha bulursak alabiliriz ya abi. Stamina'yı istemiyorum zaten daha fazla. Rolledim. Sanırım bunu alıp bunu buna çevirmem gerekiyor. Thorn Whip'e de gerek yok bence. Hani bunu da alalım. Trigger artsın. 3-4 mü oluyor? Ne veriyor? %10 daha hızlı saldırma sağlıyor. E hadi koy. Aslında burada var ya, aklımdan geçen muhabbet tam olarak şey baktığınızda. Şunu da almak istiyorum ama hadi koyduk. Bir kere daha rolledim. Başka da istediğim bir şey yok. Zaten büyük ihtimal sona gireceğiz. Belli olacak. Şimdi full zırh oynuyor. Chaos of Attack oynuyor ve bir sürü bebesi var. Ve Glowing Crow var. Belli olmaz ne yapacağım. 8 bit rig diyor. Ama buna karşı büyük ihtimalle kazanacağız. Belki bir staminası biterse bir şeyler olur ama kritiklere bak abi. GG. Yani tek zımbırtıdan kazandık. Değil mi? Okey. Umarım videoyu beğenmişsiniz dostlarım. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara da yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.